İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılarak tutuklanan Ekrem İmamoğlu hakkında hazırlanan iddianamede çarpıcı detaylar gün yüzüne çıkmaya devam ediyor. İddianamede İmamoğlu'nun CHP içerisinde Kemal Kılıçdaroğlu yönetimini etkisiz hale getirmek ve parti içi hakimiyeti ele geçirmek amacıyla bir dizi plan yürüttüğü, bu kapsamda çeşitli gazetecilere fon sağlayarak kamuoyu algısını yönlendirdiği bildirildi. İddianamede İmamoğlu'nun belediye başkanı olduktan sonra CHP'nin iç dengelerini değiştirmeye yönelik gizli faaliyetlerde bulunduğu, bu süreçte kamuoyu desteği sağlamak amacıyla bazı gazeteciler üzerinden algı çalışmaları yürüttüğü kaydedildi. Murat Ongun'un organize ettiği bu medya operasyonlarında Soner Yalçın, Şaban Sevinç, Batuhan Çolak, Yavuz Oğhan ve Ruşen Çakır gibi isimlerin yer aldığı, çeşitli televizyon kanallarının da bu ağ üzerinden fonlandığı öne sürüldü. İddianameye göre 2023 Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde aday gösterilmeyen İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı parti içi hareketliliği artırdı. Parti yönetiminde söz sahibi olan bazı isimleri çeşitli vaatlerle yanına çekti, gizli toplantılar düzenledi ve bu toplantılarda Kılıçdaroğlu'ndan daha üstteymiş gibi talimatlar verdi. Bu durumun kamuoyuna yansıyan görüntülerle de pekiştiği ifade edildi. İmamoğlu'nun 2023'te yapılan CHP İstanbul İl Başkanlığı seçimlerinde yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanan Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'la ittifak yaptığı, Akpolat'ın mali gücünü kullanarak delegelere maddi menfaat sağladığı ve İmamoğlu'nun desteklediği Özgür Çelik lehine oy kullanmalarını sağladığı belirtildi. İddianameye göre CHP 38. Olağan Kurultayı'nda da benzer yöntemler izlendi. İmamoğlu'nun desteğiyle Özgür Özel'in genel başkan seçilmesi sağlanarak Kılıçdaroğlu dönemi tamamen sona erdirildi. Böylece parti içinde kontrolün tamamıyla İmamoğlu'na geçtiği iddia edildi. 2024 yerel seçimlerinde İstanbul ve Türkiye genelinde aday belirleme sürecine doğrudan müdahil olduğu belirtilen İmamoğlu'nun birçok ilçede kendisine bağlı isimleri aday gösterdiği, bazı belediye başkanlarını da kendi ekibine dahil ettiği vurgulandı.